Ne kadar para topladın kardeşim bu okul için? Toplam mı? Toplam. Toplam. Para ne var İki 2 milyon. İki 2 milyon. İki milyon mu hocam? Devletin yardımı dışında iki milyon sekiz bin yedi lira. Köy katkısı. İki milyon sekiz yüz. bin yedi lira. Üç milyon eder ya. Aşağı yukarı üç milyon. Üç milyon. peki. yüz bin lira da bunun üzerine devlet yardımı. Peki nakit yardımı mı bu? Köylünün nakdi mi bu? Evet. 650 bin lirası işçilik karşılığı, yani becerimiz çalışma karşılığı diğerisi para ha, olarak. Tamam. O zaman demek ki para olarak verdiğiniz 2 milyon liranın üstünde. Evet, evet, evet. Geri kalan da diyorsun 600-700 bin lirada işçilik evet, evet, söz konusu emeğiniz. Traktör var mı köyde? Var. Evet. Kaç iki traktör var. Onlara ücret mi taşıttınız? Evet. Ücret taşıttınız. Evet. Bu şekilde 20 haneli bir köyde tabi 40 hane 20'si gitmiş. Peki dışarıya gidenlerin yardımı oldu mu bu 2 milyon lira da? Çok azların közlerim. çok az efendim. Çok az. Azların boyunda kaldı. Evet. 500.000 lira da kaldı. bizim köylerimiz? Burada mı? Burada. Evet. Burada mı arkadaşlar? Burada. Ya burada 10 kişi, on yirmi kişi 2 milyon lira parayı nasıl verdiniz ya? Helal olsun size kardeşim ya. Yani bunu nasıl ifade ederim yani? Bu gayretinizi, bu çalışmanızı. Yani Allah razı olsun demekten başka elden ne gelir ya? Fembelen helal olsun Allah size. Allah. Allah. Demek ki bu köyler okumanın kıymetini bilen insanlar. Yoksa siz kıymetini bilmeseydiniz 2 milyon lira para verir miydiniz buna ya? Sonra olmadan vermek çok olağanüstü bir şey ya. İnsan yani olmayan bir para nasıl verilir ben şaşıyorum. Efendim koyun keçi sattılar. Dana. keçi, koyun dana, keçi koyun, dana satıyorlar. Biz şimdi şehirde diyoruz ki... Validem emir var dedim, satacaksınız dana satıyorlar. o dana satıyorlar. Berbat ettin bizi ya. Ya öyle şey olur mu ya? Ben dedim. Sen dedin de yani biz dana mana satın milleti açtı aç gitti <laughs> bırakın demedik burada. Ay kim verir bu da şu şey var ne ne verir? Nereden verir? Dana dedi. satmadan veremez. Peki evet. sattığı danayı yerine ne koyacak? Bir daha doğru ne? Yapalım. Bir daha doğru. <gülüyor> <gülüyor> Allah razı olsun evet. arkadaşlar. Evet. Yani